اَفَلَا يَتُوبُونَ اِلَى اللّٰهِ Dönmezler mi o yegane tek bir ilaha? وَيَسْتَغْفِرُونَهُ Ve ondan bağışlanma dilemezler mi? Bu mesaj Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam on dört asır önce onun üzerinden gelen bu son kitap ile, son çağrı, son mesaj ile ehli kitaba ulaştırıldı. Bugün bizim omuzlarımızda duruyor. Biz çocuklarımızı bu anlamda yetiştirmeye, bakın Hristiyan dünyasına en yakın coğrafyada yaşayan, bu serhatte yaşayan bizleriz. Bizim sadece İslam ülkelerine kalkan oluşturmak, onları korumak gibi bir sorumluluğumuzdan ziyade önümüzdeki o kitlenin içerisinde nüfuz etmek, onları İslamlaştırmak, İslam'ı onların arasında taşımak. Bu ehli kitabı, bu Allah'ın yanı sıra başka ilahları ihdas eden bu batıl inancı, teslisi kastederek söylüyorum. Kendi aralarında ayakta tutmaya çalışan ki tutamıyorlar. Bu zümrenin arasına bunu ulaştırmak bizim sorumluluğumuz. Kabul ederler, etmezler, içlerinden akleden olur, olmaz, az olur, çok olur, o ayrı. Fakat bu çağrıyı Cenab-ı Hakk'ın onlara dön çağrısını Allah her halükarda ulaştırıyor. Bunda rol almak, bunda araç olmak, Kur'an'ın halka, insanlara ulaştığı zincirin bir halkası olmak, adeta sanki nübüvvetten hisse almak, sanki Hazreti Resulü'nün misyonundan böyle koku gibi sürünmek, onun hani Hazreti Ömer bir gün kadınların yanına gelmiş, kadınların yanına göndermiş Allah'ın Resulü onu, git onlara söyle diye. Yanlarına girerken demiş ki ene Rasulü Rasulillahi, ben Allah'ın Resulü'nün Resulüyüm size. Tıpkı böyle bir misyona girerek belliğu anni velev ayeten, benden bir ayet bile olsa ulaştırın dediği yerde ondan duyduğumuz ayetleri başkalarına ulaştırma yükümlülüğü. Çünkü bu dönmezler mi dediği kesin, bu tesliste bulunan kesin kimseler. Konu onlar çünkü. اَفَلَا يَتُوبُونَ اِلَى اللّٰهِ Allah'a tövbe etmezler mi? وَيَسْتَغْفِرُونَهُ Allah'tan mağfiret dilemezler mi? Bağışlanma dilemezler mi? Dileseler ya ifadesi bu. Ne olur? Vallahu gafurun rahim. Cevap gayet açık. Allah gafurdur, çokça bağışlayan, mağfiret edendir, rahim, esirgeyendir, rahmet edendir. Özellikle ve özenle esirgeyecektir demek olur. اَفَلَا يَتُوبُونَ اِلَى اللّٰهِ وَيَسْتَغْفِرُونَهُ وَاللّٰهُ غَفُورٌ رَحِيمٌ.